Burayı dinleyin. Eve gittiğiniz zaman hanımınıza mutlaka bunu anlatın. Bir, evliysen hanımına, bekarsan anana, evli çocuğun varsa kızına, kardeşin varsa kız kardeşine. Hocam hep kadınları saydın. Çünkü hadis kadınları ilgilendiriyor. İyi dinleyin. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayram namazına çıkıyor mescide. O zaman asr-ı saadette kadınlar da geliyor bayram namazına, musallada kılınıyor. Kadınların bölgesi ayrı. Diyor ki ya ma'şaran nisa, ey kadınlar topluluğu, tesaddakne, sadaka verin. Sadaka verin. Çünkü ben cehennem ehlinin çoğunluğunu kadınlardan oluştuğunu gördüm. Bana o gösterildi Miraç gecesinde. Cehennemin çoğunu kadınlar oluşturuyordu. Sadaka verin, bir de bol bol Allah'a tövbe edin. Dediler niye ya Resulallah? Hani bunun sebebi ne? Bakın iki şey söylüyor. Çünkü dedi siz çok lanet ediyorsunuz. Bir de kocalarınızın size yaptığı iyiliklere karşı nankörlük ediyorsunuz. Bak ben söylemiyorum. Bu videoyu dinleyecek hanım ablalar yani bana darılmasınlar. Vallahi peygamberimin hadisidir bu. Kocalarınızın yaptığı iyilikleri görmezden geliyorsunuz. Nankörlük ediyorsunuz. doksan dokuz tane iyilik yapsa bir tane istediğini almasa ne diyorsun? Ulan senden ne gördüm ki ben? Babamın evinde ben ne neler görüyordum? Buraya geldim yokluk gördüm he? Ya bir de çok lanet okur kadınlar he? Her şeye Allah belanı versin. Çocuk bakkala gitmiyor, Allah seni kahretsin. Öyle olmaz ya. Müslüman lanet okumaz. O yüzden kadınların buna çok dikkat etmesi lazım. İnşallah bunu duyurun, tamam mı? Eve gittiğiniz zaman. Ha bu da var şimdi. Hanımlara harçlık vermiyorsanız bunu hiç okumayın bir kere. Tabii. Diyor ki sen bana para vermiyor ki hangi sadaka vereyim ben?